Zor bir dönemdi gerçekten. E, doksanlı yıllar aslında e, Kürtler için zor bir dönemdi. Kürt kimliğine son derece bağlı biriydi. Fakat e, işte bu Kürtçe bilmiyor oluşunun getirdiği bir e, ağırlığı taşıdığı hep o yaşantısı boyunca. Evde küçük küçük denemeler yapıyordu. Tabii e, ufak ufak böyle Kürtçe kılamlar, stranlar söylüyordu. E, fakat herhalde o kendini de yeterli bulmuyordu. Yani o dil e, bariyerinden ötürü. E, ama tabii yani söylerdi evde de her zaman. E, zaten Türkçe söylediği şarkılarda bile e, işte Kürt müziğinin e, motiflerini e, bulursunuz zaten. iki bin yirmi üç yılındayız. Cumhuriyet'in yüzüncü yılındayız. E, hala bir dilin üstelik de aynı topraklarda yaşayan milyonlarca insanın konuştuğu e, ana dili e, olan bir dilin e, siyaset içerisinde araçsallaştırılıyor olması e, çok üzücü hakikaten. E, hem de aslında iktidarı da toplumun baktığı noktadan e, zayıflatan da bir durum. Yani biz nasıl hala e, bir dili tartışıyor, bir dili yargılıyor olabiliriz? Bunu gerçekten anlamak mümkün değil. Yani e, babamı biz iki bin senesinde kaybettik. E, işte o doksan dokuz iki bin e, sürgün süreciydi, onu ölüme götüren süreç. E, hala onun e, düşlediği ülkede yaşamıyoruz. Ki gerçekçi e, adımlar atılmaya başlandığında e, toplumu, toplumun farklı kademelerinin e, temsilcilerini e, dinlemek ve onlarla birlikte bir çözüm arayışına gitmek gerektiğini düşünüyorum ben. E, tepeden inme olan her e, yaklaşım e, toplumu daha da fazla çökertiyor. E, toplumun yani toplumu çökmüş bir e, devletin de e, dünya siyasetinde örneğin e, nasıl bir özgül ağırlığı olabilir?